Evet arkadaşlar. Anam. Bir şey denedin mi? Olmadı galiba. Oluyorsa iyi artık yani. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynayacağız biliyor musunuz? Roblox'ta Spider. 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 Aynen Spider. Spider yani Minecraft'ta örümcek değil. Ömürcek oyunu oynayacağız. Ömürcek. Spider. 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 Arkadaşlar ömürcek oyunu oynayacağız ama Minecraft'taki ömürcek değil. Bu ömürcek. Buradaki oynayacağımız ömürcek oyunu. Ömürcek. Örümcek değil bak. Çaktırmayın. Ömürcek. <laughs> Nasıl şurada? <laughs> Neyse. Bugün arkadaşlar öyle bir enerjiyim ki. Çünkü rap attım ama rapte küfür var. Çok kötü. Neyse ben şimdi play... Anam yokuz. He varmış. Bundan sonra birisinin parmağını çekmeyeceksin. Ha ha ha. Galiba öyle dedim. Neyse. Hadi eyvallah arkadaşlar, ben ömürcek olup geliyorum. Ömürcek. Arkadaşlar ömürcek olamadım. Oyunumda çok kasıyor. Arkadaşlar Roblox Roblox oynamayacağız. Bunu başka bir gün oynayacağız arkadaşlar. Sebebi ise bu kasma olayını düzelteceğim. O sırada Brawl Stars, Ars, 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 Ars. Brawl Stars. Neden bağırdığımı hiç ama hiç bilmiyorum. Enerjiyim. Arkadaşlar K S oyunu V S oyunu oynuyorum. Neyse. Brawl Stars da gelmiyor. Biz ne oynayacağız? Ne yapacağız? Evet arkadaşlar, bakın sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Şöyle bunların hepsi şakaydı. Kesinlikle hepsi şakaydı. Bu arada süpürge çalışıyor evde. Arkadaşlar süpürgenin sesi geliyor, bir dakika. Ya teyze gelme dedim, videodayım ben. Bırak, sonra gitsin. Ya. Ya videomu illa bozacaksınız değil mi ya? Videomu illa bozacaksınız ya. Geçiyorum arkadaşlar mutfağa. Sebebi ise sonunda anneannem var, anneannem de yaşlı. Bize der. Neyse bu video şimdi başlıyor. Bugün sizlerle beraber size tüm S P'leri göstereceğim bu oyundaki. Evet. Doğru bildiniz.
Ben size A C P göstereceğim. A C P, A C P, A C P ya da dur. Lucky Block. Challenge, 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 challenge. Artı A C P mod challenge, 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 challenge. Bakalım nasıl olacak? Nasıl olacak? Nasıl olacak? Nasıl olacak? Nasıl olacak? Oldu. Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Like yapmayın. Çakmakla yakarım, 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 yakarım. Yakarım. Al git şuradan yürü git çakmak. Bakın. Hiç görmeden ne yaptım? Neyse arkadaşlar, bugün sizler beraber Lucky Block böyle saçmalayacağız işte yani. Bu video biraz boş olacak. Arkadaşlar evet. Bu video birazcık boş olacak. Yani nasıl mı boş olacak? Hadi! Elmamış arkadaşlar, bu şeylere inanmayın. Berke ağlaya falan inanmayın. Elmaymış yok. A C P ormanına gitmiş de. Ulan oradaki montaj olduğunu herkes biliyor. Nasıl inanıyorsunuz ona ya? Bugün oyunu çökerteceğiz. Oyun çöktü mü cidden? Cidden oyun çöktü mü? Ulan ben şakasına demiştim oyun çökerteceğiz ya, oyun çöktü lan. Arkadaşlar şakasına oyunu çökerteceğim dedim, oyun çöktü. Bu arada arkadaşlar bundan sonra artık yine Muhammed'e döndük. Penny bizi karşılıyor yeah diye. Burada ağır çekimde mi geliyorsunuz? Neyse biz hemen şuradaki her şeyi açalım. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Her şeyi şuraya hesaplamış mantık açalım. Burada. Buraya girelim. Evimizi alalım. Anam.
Did someone here unfollow me?
Kutular, kutular, neredesiniz? Kutular, kutu. Aha kutu buldum. Ula, ula, Ula.
Time for a detox.
Ula. Kıtı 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 kıtı. Hı. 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 Bu neden, neden öyle bir şey? Uzaklar en acı acımaz. Güçlü olman lazım kardeşim senin. Ha, vurdu.
Gotta get rid of that smell.
Uf. Tera var. İşte bu pro oyuncu.
I can finally breathe again.
Oh beleş beleş. Lan. Lan mısın nasın lan? Lan. Git lan. Gidin lan. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bu kadar, bu kadar enerji yeter. Abi biliyorsunuz iki gün sonra Kuşadası'na gideceğim için tüm videolara, kalan videolara ben de tüm videoları yüklüyorum. Şu anda. C S oynamak istemiyorum. Çok güzel video arkadaşlar. <laughs> İzleyin yani. Abicim C S oyununa devam etmeyeceğiz. Sebebi ise atma ettim videoda. Yani başka bir sebep beklemeyin. Buna isim koymayı unuttum arkadaşlar bir tanesine. Aceleden isim koyamadım. İyi. Aceleden isim koyamadım bir tanesine. Arkadaşlar redde. Yorumlara gidin. Açıklamaya da gidin. Arkadaşlar sesim çok kötü geldi bu arada. Biraz küfür var ve sesim çok kötü, üzgünüm dedim. Bir de burada da şey yaptım. Kendime de kalp attım. Paralı Goat Simulator. İzlemeyi unutmayın.
Merhaba, arka Merhaba arkadaşlar, yine mal üzerinden çekiyorum. Bugün sizlerle beraber Goat Simulator'ın en paralı.
Tamam tamam. Teşekkür ederim Gökhan X'te. Let's see. Ha.
Hani bir oyun vardı. Ki
Size neden oyun istemedim şimdi göstereyim.
biliyorsunuz.
Neden oyun istemediğimi göstereceğim size. Neyse gösteremiyorum. Neyse hadi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim abi.